Uzaylı muzaylı böyle. Evet arkadaşlar, Tier beş çıktı. <laughs> Herkese merhabalar dostlarım. Yepyeni bir Critical Pass videosuyla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, bugün Critical Pass'ımızı fullüyoruz. yirmi beşinci seviyedeyiz şu an. Ee, geri kalan seviyeleri de krediyle geçeceğim. Şöyle ilk A K'miz aşama beşmiş. Bu arada bunu bilmiyordum. Kullanalım abi. İkinci de standart kasamız var bir tane. Tamam. Devam ediyorum. Kredi var burada bir tane, aldım onu. <clears throat> Deagle. Ya bu sezonun zaten hani skin tarzı bu. Kırmızı üzerine böyle araba lastiği gibi bir şeyler var ama bilmiyorum. Bence A U G'da güzel duruyor. Hani tabii kişiden kişiye şeyler değişir, tercihler değişir ama bence A U G'daki o bu sezonun skin'i güzel. Biraz sonra bakacağız zaten. Şöyle devam ediyorum. Krediyi de aldım. sekizde bir A K amblemi var. Aldım. P doksan. Ben böyle skinleri sevmiyorum ya. Böyle nasıl diyeyim? De, suya batırılmış, renkler karışılmış falan gibi. Heh, dediğim gibi kırmızı üzerine araba lastiği falan var abi. Bence güzel. İnşallah o araba lastiğidir ya. Benimle dalga geçmezsiniz. <laughs> Kredimizi aldım. Devam ediyorum. Aşama üç kasa var bir tane. Bunu da alıyorum. Sonra bu ne? Smoke, smoke mu flash mı bu? Smoke. Güzel. Bunu kullanırım ya. Bence daha güzel diğerlerinden. E, çarktakini aldım morlu ama güzel değil bence bu sarı sarı siyahlı olan kullanılır. S V D de aynı şekilde dediğimiz <laughs> tekerlekli skinden bir tane premium aldım. Premium güzel. Bu da ha bu şey F P altı, bunu geçelim bir. Bir tane de şey veriyor. X D, bu da işte P doksanın skininden. Aşama beş skin kasası. Sonra bir yüz kredi daha veriyor. Devam. Aa, burada güzel. Bak benim hiç şeyim yoktu. Normal nade'im yoktu skinli. Onu da kullanacağım. Bir aşama üç daha veriyor. Devam. Burada iki yüz kredi var. Onu da aldık. Şimdi aldığımız iki yüz krediyle burayı açacağız. Aşama dördü aldık kasamızı. Premium'u da açıyorum. Premium'u da aldık. iki premium oldu sanırım. Burada F P altının skininden bir M on dört var. Devam ediyoruz. Burada yüz kredi artı amblem var. V R amblemiymiş. Bence güzel. Renkli amblemleri seviyorum aslında. Evet, son olarak otuzuncu seviyedeki Tier beş kasamız ve M dördümüzü aldık.
Şu M dörde bir bakabilir miyim ya? Hiç bakmadım bu arada. Bu arada skinler güzel abi ya. Böyle hani şu envanterdeki duruşu ne bileyim zengin hissettiriyor <laughs> renkli ya. Arkadaşlar M dört parlıyor ya bu arada, bayağı parlıyor. Bilmiyorum aşama beş olduğu için mi böyle bayağı bir parlıyor ama ne bileyim dediğim gibi ya ben böyle şey skinleri sevmiyorum. Rengarenk birbirine karışmış şeyleri. Ama güzel. Canlı, renkleri canlı falan ya, elinde güzel durabilir. Burada şu neydi de kullanayım. Tamam. Her şeye bir şey çıkardı. Şimdi geldik abi kasalarımıza. on tane kasamız var. Bakalım bu kasalardan bir şey çıkarabileceğiz mi? Pek sanmıyorum ama standartla başlıyorum arkadaşlar. üç tane standart. Bunlardan zaten hepsine aşama bir falan çıktı herhalde. Bu aşama iki mi? Şu aşama bir, şu sarı renk aşama iki. Anladım. Devam ediyorum. üç tane skin verdi. Sonra tier üçü açıyorum arkadaşlar. iki tane tier üç. Sanki farklı bir şey verebilecekmiş gibi bir de yavaş yavaş açıyorum ya. Kopya verdi bir tane. Tamam. Tier dördü açıyorum. <laughs> Tier dördü açıyorum. Tier dördü açıyorum. Tier dört geldi diye seviniyorum arkadaşlar. Oo. Bayağı havalı bu arada Tier dört. M dört geldi. Ya bunu kullandım yanlışlıkla ama neyse önemli değil. Evet, Tier beş. Bence bu Tier beş Premium'dan daha değerli. Ama açalım yine de. Hadi bakalım. Bir de böyle mavi falan ışık çıkıyor ya. Evet arkadaşlar Tier beş çıktı. <laughs> Hadi bakalım. P doksan verdi. Ya aga vardı o bende ya. sekiz yüz veriyorsun değil mi? Bu neymiş? Bu da hiçbir şey değil gibi yani. Neyse sağlık olsun. Devam premium. İki tane premiumumuz var. Son şans. Yani az ön, bir önceki eldivenleri aldığımda çarkı fulllediğim kasa açılımında iki tane bıçak çıkardım. Şu an hani bıçak falan beklemiyorum. Ama deneyelim. Bu ne, aşama dört çıktı. Bu da aşama dört çıkacak. Şuna bakayım S V'de. Ya az önce S V'de verdin zaten. Şimdi de verdi. Sağ elli sekiz verdi. Güzel, en azından skin sayımızı artırdık arkadaşlar. Bayağı bir skin çıkardık. sekiz yüz elli kredimiz de kaldı. Evet arkadaşlar, sonuç olarak, e, pasımızı aldık, fullledik. Şöyle her şeyi aldık pasımızdaki kasa açılımını da yaptık güzel bir şekilde. Ben sadece sa-, sadece hızlı bir şekilde şu M dördün ve A K'nin oyundaki görünüşlerine bakalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar.
Evet. A K'miz güzel. Uzaylı muzaylı böyle. Astronot var üstünde. Şu ne, teleskop mu bilmiyorum ama cahilliğime verin. Bence güzel ya. Aşama beş. Bu arada ilk hani pasın ilk seviyesinde ve son seviyesinde aşama beş silahlar var. Hoşuma gitti. Bir tane bot attım karşıya da bizi öldürsün de silaha bakalım. Ya yere sıkma, bana sık. Tamam. M dördümüzü de alalım abi. Oo, bu arada M dört elinde çok güzel duruyor. Bir dakika bot kardeş. M dört harbiden elinde çok güzel duruyor bence. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, şu ikisine de bakayım dedim, hızlıca bakalım beraber dedim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizce bu pastaki M dört güzel mi veya A K? Hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Double digit thousand stacks.